Sen bunları nasıl aldın adamsın ya. Helal olsun <laughs> sana bu arada.
Kardeşim biz de deriniz, anlatabiliyor muyum? Biz bunları görüyoruz.
<laughs> Biz de deriniz, biz de.
An be an, an be an Nijerya'da bizim kuşlarımız var kardeşim. Haberiniz yok sizin.
Adama bak ya, Osimhen cephesini bu ayarlamış, ben size söyleyeyim. Kabul ettiren bu adam kesin.
Kardeşim.
Sen rahat olsana ya.
Niko yine işini yapıyor. Sen bütün hafta boyunca Osimhen haberi yaptın. Finalde uyudun. <laughs>
Finalde uyudun kardeşim. Ben hayatımda böyle bir şey. Ya haberci uyur mu?
Ulan haber yap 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 yap. Finalde uyuyakal.
Ben sabah söylediğim için rahat bir uykuyu hak ettiğimi düşündüm. Here we go.
Sana mı söylüyorum bak, haberci uyumaz birader. Bak ben şu süreci 3 haftalık süreci ben 3 saatlik uykularla götürdüm yani. Kusura bakma Arda Bey.
Ya biz de öyle ama gözlük takıyorum artık.
Ya hani nerede sen, nerede sen? Hani görmedik. Ben ne zaman görsem Arda'yı ya uyuyor Arda ya da hasta, doğru mu Ayaz?
Hasta olduk üzüntü.
Evet kanka, bahane bitmiyor.
Bahane de bitmiyor hem de.
Aa, çok ayıp, çok ayıp. Lütfen, lütfen. Lütfen.
Sürekli ganyotçu gibi masanın altına saklanıp saklanıp duruyor kanka.
Yok.
Yani.
Dün artık konuşacak bir şey kalmamış abi. Ben ne bileyim here we go gelecek. Ben mışıl mışıl uyuyordum. Bak Fırat beni tarif etmiş tweetiyle.
Ya ruh hastası bile 7'de kalkmış gruba yazıyor ya.
7'de
<laughs> Yayın açayım mı diye mi?
<laughs> Yok, uyandım. Ben her sabah böyle isyan ediyorum ya. Dün de 5'te kalktım.
Ya insanın nasıl sesindeki mutluluk bile değişiyor ya. Çok garip bir şey ya.
Oo.
Baksana Arda'nın sesindeki şeye, neşeye.
Vallahi çok
Arkadaş. Ya Osimhen böyle biriydi işte beyler. Harbi böyle biriydi yani. Yani ben hayatımda bu kadar insanı mutlu eden, kendi mutlu olan başka birini görmedim ya.
Muazzam bir
Kanka bunun üstüne bir de Ederson haberi düşerse var ya, üf. Kaymak kadayıf olur yemin ediyorum. Tadından yenmez.
Bir arkadaş şey yazmış. Abi ben Lagos Havalimanı'nda nöbetteyim. İstanbul'a gelen uçak olursa haber ederim. Şeyden açmış, sistemden. Zaten Lagos Havalimanı'na da çok uçak çıkmıyor ya oradan. <laughs> O orada takılıyor çocuk. Kardeşim oraya muhtemelen jet gider ya. Şey gitmez yani.
Bugün iniş olur mu ya?
Kanka sanmıyorum yani. Sanmıyorum ben bugün.
Duyurusuz olmaz o iş bence.
Yani hazırlık yapılır onun için kulüpte paylaşımlarla insanları hazırlar oraya. Rekor bir katılım bekliyorum. Ben normalinden çok daha büyük, çok daha acayip bir karşılama töreni bekliyorum yani karşılama şeyi.
Bugün Corriere dello Sport'ta bir de şey okudum. İmza töreni yapacaklar stadyumda falan diye okudum. Ya ben şöyle tahmin ediyorum abi.
Kesinlikle paralı olmalı.
Bizim iç sahadaki ilk hazırlık maçımız hangi maç?
İlk yok, yok Antep değil, Antep değil. Deplasman Antep.
Hayır abi hayır, hazırlık maçı diyorum ya. Lazio Lazio 2 Ağustos'ta değil mi? 3 Ağustos'ta mı? 2 Ağustos. O maçta Osimhen'e bir şey yapılır.
Olabilir.
Abi işte bu imza töreni biletler paralı olmalı abi.
Oğlum zaten hazırlık maçları paralı yapıldı. Millet de isyan etti. Ya niye bu kadar pahalı falan diye. Abi ya demek ki bir şeyler var ki pahalı yani, anlatabiliyor muyum? Bence alın yani. Ben olsam hemen bilet alırım. Bakın satışta zaten. Satışa çıkıyor zaten bu iç sahadaki maçlar. Strasbourg mu? Yok. Lazio ile şey maçı. Ben olsam hemen almadıysam alırım yani. Şu an gidin alın yani Passolig'ten.
Alın abi.
Ulan biz de iyi pazarladık ha bu işi.
Harbiden ya.
Vallahi billahi bize plaket gönderilmeli bak, ben size söyleyeyim.
Gözlük kullandım ya, artık gözlük kullanmaya başladım.
Aha.
Ne oldu?
Cidden mi?
Vallahi bak gözlükteyim şu an.
Ha, 26'sında Strasbourg yazmış. 26'sında Strasbourg yazmış. Ha, Strasbourg maçında da olabilir inşallah olsun. Güzel olur olursa Osimhen. Ama ben olsam iki maça da biletleri alırım yani, almayan varsa alsın.
Strasbourg yazmışlar. Hmm, çok
Ya ben olsam şunu yaparım. Onu da söyleyeyim. Ben olsam hazırlık maçlarından ziyade ayrı bir etkinlik yapıp, değil mi Ayaz? Yani
Ne evet, nasıl?
ya şimdi mesela hazırlık maçlarında göstermem Osimhen'i
Evet.
ama ayrı bir etkinlik yaparım mesela, işte isim koyarım ona, imza töreni gibisinden.
Kanka zaten hazırlık
Ayrıca ona bilet satarım. Anlatabiliyor muyum?
tabii canım, hazırlık maçında sen yine paranı kazan, kulübe kasaya doldur sen ama Osimhen'e sen apayrı bir imza töreni. Orada dediğin gibi başka bir etkinlik.
Bak bir tane video gördüm sabah. Helikopterle indirmişler adamlar oyuncuyu. Hangi oyuncu görmedim. Unuttum şimdi. Daha sabah gördüm. Daha bu sabah. Oyun bizim stadyuma helikopterle zor olur gerçi. O çok küçük ya girişi.
Ama şey bizim statta o olmaz ama şey kanka, kulüp Osimhen için bence güzel bir etkinlik yapacaktır. Sen Türk futbol tarihinin en yüksek, en pahalı adamını getiriyorsun yani.
Tabii canım, tabii canım.
Boru değil bu baba. 75 milyon. Bugünden itibaren Galatasaray elinde artık 200 milyonu.
Aynen öyle kardeşim yani.
Yalnız abi bir şey söyleyeyim, ben aşırı mutluyum ya. Aşırı mutluyum.
O ya babacığım bu insanın uyku kalitesi bile değişiyor biliyor musun?
Böyle bu tabii ya. Günlerdir Osimhen, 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 Osimhen. İnsanlar burada kendini paraladı ya. Sen bir de şimdi o imza töreninde tribünleri düşün kanka.
E tabi.
Burhancan abinin haberini gördün mü?
Ne o?
Hakan'la alakalı.
Hangisi?
Şey girmiş. Galatasaray yöneticisi değil ama Galatasaraylı biriyle görüşecekmiş falan.
Kanka sen dün yoktun yayında. Biz burada konuştuk bayağı.
Burada söyledi zaten kanka.
Ha buradan söyledi.
Tabii.
Aha.
He, ben de o zaman şey çıktığım zaman söylemiş. Havalimanına gittiğim zaman söylemiş. Doğru.
Galatasaray Adası'na tekneyle getirilip yapılmalı imza töreni. Kardeşim Galatasaray Adası'na nasıl dolduracaksın o kadar insanı? Ha göstermelik yapılabilir evet. Yani göstermelik adaya indirilip yani klip için yapılabilir o tarz bir şey. Ama ben şeyden bahsediyorum abi. Ben kesinlikle stadyumda 50 bine karşı bir imza töreni. Diğer futbolculara da katarsın. Aynı Zaniolo'lu, Zaha'lı, Icardi'li imza töreni gibi bir imza töreni. Tabii ki ondan daha büyük kalabalık olması lazım. Yani çünkü onda galiba 25 bin mi öyle bir kalabalık olmuştu. Beklenen olmamıştı. Ben öyle hatırlıyorum Icardi'nin stadyumdaki imza töreni var ya, Halil Dervişoğlu, işte bütün oyuncuların olduğu imza töreninden bahsediyorum. O tarz bir imza töreni olmalı ama bu sefer tabii ki 50 bin doldurmak şartıyla. Yani Victor Osimhen'den bahsediyorsun yani. Victor Osimhen 75 milyon euro verdik yani hani bir yıl içinde veriyoruz. O yüzden abi o stat dolmalı full artı full. Yani onu söyleyeyim. Yok yok bence. Feyenoord'unmuş bak. Grosso Diarra az önce yeni transfer olarak Feyenoord stadına helikopterle inmiş adam.
Hadi buyur. Abi Feyenoord nasıl böyle bir şey yapıyor ya? Biz yapacaktık kardeşim.
Kanka biz yapamayız zaten onu. Bizim stat olmaz.
Biz babayı limuzinle getirelim.
Oğlum limuzin mi kaldı ya?
Aa oğlum öyle deme işte jacuzzi makuzzi limuzinler var.
Ey Allah'ım ya. Oğlum jacuzzi ne alaka transfer şeyinde?
<laughs> Adam şampanyası jacuzzi içe içe gelsin bornoz kanka.
Ayaz. Kardeşim şu fantezi dünyanı karıştırma Galatasaray'ın işlerine ya.
Hayret bir şey kardeşim ya. Bunlar bu nasıl bir ahlak ya?
<laughs>
Kardeşim siz biraz böyle geri kalmışsınız ya. Biraz modern olun.
Tamam da kardeşim jacuzzi ne alaka? Osimhen'i jacuzzi'nin içinde mi açıklayalım yani?
Adam prosunu yakıp şampanya kadehi elinde stada girecek işte.
Hadi buyurun.
Gözlük de takacak bir tane. Tamamdır.
Arda Bey, uykuya doymadın mı kardeşim?
Hala mı uyuyor bu?
Ben konuşmadığına göre.
Birader sen yayını bizi kitlemek için mi çağırdın bizi? Bak ben de işim var, ben çıkacağım şimdi. Gitti he lavuk.
Ben de gideceğim zaten şimdi, onu söyleyeyim.
<laughs> Kanka hiç söylemeden gidelim, o geldiğinde bizi burada görmesin. <laughs>
E tabii.
Tek kalsın. Allah'ım bugün bir sıcak var. Şu şeyi de konuşalım ya. Bizim tatil işini de konuşalım. Bir ara.
Konuşuruz onu ya.
Müsait olduğunuzda Niku Bey.
Tamam tamam.
Sizi rahatsız edeceğiz ama Fırat Bey'le.
Neyi kanka?
Şu tatil işi bizim ya.
Abi Niku
Kardeşim bu görüşme işi şeyle alakalı falan değil. Galatasaray'la alakalı değil ya durum. Ya geliyor
Sesim geliyor mu benim?
geliyor kanka.
kardeşim.
Geliyor da ben kaçtım.
Bu arada odada bir şey oldu.
Kaçtım, öpüyorum sizi.
Yo yayından çıkma küserim.
Oğlum işim var işim, deli misin sen?
Kardeşim,
Ben yoğunum.
Olmaz hep benim yayınlarına bak.
bir dakika şey söyleyeceğim abi. Bir şey söyleyeceğim.
Bugün yoğunum.
Bu Hakan Çalhanoğlu'yla görüşecek isim ne Erden Timur ne Fatih Terim. Abi hiçbiri değil ya. Hiçbiri değil abi. Alakasız bir isim ya. Galatasaray'la da alakası yok yani kulüple. Onun Galatasaray'la alakası uzaktan yakından yok. Haberiniz olsun yani.
Kanka peki görüşmenin amacı ne?
Abi kendi kendi şeyi ya, hemşerisi görüşecekler böyle yani.
Ha. Ya abi niye o zaman böyle sanki Galatasaray devreye girmiş de Hakan Fener'e gitmesin diye bir yemek algısı.
Hayır baba, dünden beri söylemiyor muyuz yani? Dünden beri söylüyoruz abi biz bunu zaten.
Evet. Evet.
O malum gazeteci de zaten çalım hikayesi yazıyor. Söylüyoruz burada.
Tabii tabii o şey Hakan olayı abi çok şey bir olay. Abi Hakan'ın Galatasaray'la bir işi yok artık. Bitti gitti olay ya. Herkes kapatsın bence.
Bence de.
Bence de abi. Fener'e gitmese de kapandı.
Allah. Yolu kendi yoludur. Nasıl olursa olsun bizi ilgilendirmez. Yolu bahtı açık olsun demeyeceğim yani.
Transferle uzaktan yakından alakası yok görüşmenin falan filan yani.
Tabii ki.
Boş işler. Ha, bu arada transferle alakalı olsa o kişiyle görüşmez. <laughs> Onu söyleyeyim. Yani transferle alakalı olsa bambaşka insanlarla görüşür yani. Alakası bile yok abi.
Doğru. Bence abi zaten
Ben kahvaltıya gidiyorum beyler. Görüşürüz.
tamam, görüşürüz. Afiyet olsun.
Hadi görüşürüz.
Ben de biraz sorulara bakayım. Galatasaray'la haber alakası yoksa niye haber yapıyorlar?